Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. 31 Mart seçimleri geldi geçti. Bizim meselemiz zaten seçimle de kaim değil. Lakin seçim sonuçlarıyla ilgili bir sonuç, şaibeden uzak bir sonuç bize ulaşmadı. O yüzden bu videoyu, bu kaydı çekmek durumunda kaldık. Şimdi müstakil milli nizam düzeni meselemizi izah etmeye devam edelim. İtikadımız odur ki tedbir alınacak. Lakin tedbir illaki takdiri ilahiyi bozmaz. Bozabilir de bozmayabilir de. Buna itikad edeceğiz. İlla bozacak diye bir kaide yok. Allah indinde takdir olunmuş kazaya kader diyoruz. Ve Allah azime şan, şüphesiz ki şanı pek yücedir. Bir kaderinden, Allah azime şanın bir kaderinden başka bir kaderine kaçmakta muhayyeriz. Bu sebeple yoksulluk, yani fakr-ı zaruret kader olamaz. Türk milleti bir takım hakimler ve bir takım mahkumlar olarak kategorize edilemez. Çünkü şairin dediği gibi biz her noktayı nazardan insan olmalıyız. İnsan bilmeliyiz. İnsanı eşrefi mahlukat, yani yaratılmışların en şereflisi olarak görmeliyiz. Şerefi olmayanın insan olmasından, insan olmayacağına da insan olmayan, şerefi olmayanın insan olamayacağını kabul etmeye ediyoruz. İnsanın şerefi Allah Azimeşşan, yani kulu Allah Azimeşşan'ın kulları arasında taksimatına razı olması, haset ve israf zulmünü irtikap etmemesi ile kaimdir. Biz biliriz ki merhamet etmeyene merhamet edilmez. Bizi aldatan bizden değildir. Ve Ayet-i kerimede geçtiği gibi yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. Allah müsrifleri sevmez. Kim sever? Şeytan sever. Şüphesiz ki er ya da geç Allah azimeşşan zalimlerin hakkından gelmeye muktedirdir. Amenna ve saddakna. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Gününüz, günleriniz hayırlarla mübarek olsun. Bayramınızı kutlarız.